Bunun adı neydi?
E, peynir.
Şu diğer iki kardeşi var değil mi bir de?
Evet anne.
Şunların ismi.
Anne peynir kaç.
Ay, bak sarı. Zeytine bak, çok güzel bakıyor Melina.
Evet. Anne peynir niye kaçmıyor?
Bu mu peynir?
Evet o peynir.
Bu peynir, o zeytin, bu sarı.
Peynir niye kaçmıyor?
Hep kahvaltılık isimleri koymuşsun Melina.
Anne niye o kaçmıyor?
Çünkü bu seni seviyor bak.
Ha, ay.
Ne yapıyor?
Oyuncağından oynuyor. Hmm.
Ha, bunu yemek sandı o Melina.
He, niye?
Yemek sanıyor, evet evet.
Evet, yemek seviyor.
Onu yemeye çalışıyor. Koyalım mı kardeşlerin yanına onu da?
Hayır, çok tatlı. Keşke bu da, keşke bu bizim olurdu ya. Hiç kaçmıyor.
Evet. Büyüyünce ne yapacağız onları?
Anne bu horoz olursa sevemeyiz.
Niye?
Horoz olmasını istemiyorum. Horozlar sevdirmiyor kendini ama civcivler sev.
Ama bak yeri çok güzel. Ne güzel bak şuradan kapısı açılıyor.
Nerede eşkiymiş?
Şuradan da yerleşiyor. İstersen koyalım onu yerine.
Hayır anne.
Ama anneciğim hep elinde olmaz ki.
Ha, anne büyümesi olmaz mı? Zarar gelecek, zarar gelecek.
Ama büyüyor, herkes büyüyor. Yok, kızmaz sana, bir şey demez teyze.
Görürüz, görür, görürse olur.
Bak onun güzel yemeğini yiyor orada.
Anne, bak.
Ha.
O elimden kaçmak istemedi.
<laughs> Evet, çünkü seviyor seni.
Şuradan böyle, aa çok tatlı.
Öp bakalım, öpücük ver ona. Çok güzel.
Anne bu. Anne.
Hadi yerine koyalım.
Anne hayır, please lütfen. Bu anne kafama gelsin mi?
Tamam. Hadi otur şuraya. O da yanında otursun. Ama bak, hayır anneciğim, yavaş yavaş.
Evet, hadi oturayım.
Atlamasın. Hadi şurada otur.
Pembişi de getir yanıma, tanıştırayım.
Hayır, onu o olmaz.
Niye?
Tamam, şimdi otur, sadece sev. Evet, okşa onu. Evet, okşa.
Ama kaçıyor.
Yok, kaçmaz. Hı. Aferin sana. Tamam, biraz oynayacağız. Sonra kardeşlerin yanına götüreceğiz.